Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için minik bir market alışverişi videosu çekmek istedim. Marketten ufak tefek ihtiyaçlarımızı, eksiklerimizi aldık. Bunu da sizlerle de paylaşmak istedim. Başlayalım. Şuradan başlayayım, şunu şöyle alayım. Eşim böyle bir tane bisküvi aldı. Çok seviyor bunu. Ben şöyle bir tane Bim'den e, pişirme kağıdı aldım. Ondan sonra bu aşağıda oynayan çocuklar için ve biz de arada ağzımıza atıyoruz. Böyle atıştırmalıklardan aldım. Ondan sonra yine böyle Bim'in gofretlerini seviyor eşim. Bunlardan aldı. Sonra soğanlar çok iyi değildi. Benim de soğanım bitmişti. Ee, lazım olduğu için sadece böyle iki üç tane soğan aldım pazara gidene kadar. Ee, bir tane böyle Bim'den bu turşuyu çok seviyoruz. Turşu aldım. Yine gofret. Hep abur cubur almışız. Hiç bayağıdır böyle almıyorduk. Sonra böyle tatlılardan aldık Bim'den. Kadife tatlısı ve kazandibi. Yani şu anda çok evde tatlı falan yapmak sıcakta zor oluyor. Bir de böyle bunu deneyelim dedik. Aslında balık almak için e, farklı bir market... Ay, arkadan çok ses geliyor. E, balık almak için farklı bir markete gitmiştik ama e, balıkları beğenmedik. Biz de böyle dondurulmuşundan aldık. İnşallah güzeldir. Nasıl olacak bilmiyorum. Sonra A yüz bire gittik. Bu Bim'in de bunlar. A yüz birden de böyle ekmek. Sonra ee, burada ne varmış? Ha. Bu fantalar indirimdeydi. İçecekler indirimdeydi. Yaz bitmeden birkaç kez daha içeriz dedik. Böyle iki tane fanta aldık. Kolalar da aynı şekilde. Aslında şekersiz alıyordum ben ama, ama e, bunlar indirimdeydi. Bunlar da bana çok tatlı geliyor. Aldık yine. İçiyor. İşim içiyor çünkü. Ee, bir tane daha. Ondan sonra şöyle çekeyim. Buradan bir tane de böyle Doritos aldık. Ve bu sefer de buradan da somon aldık. Hadi dedik bunu da deneyelim. İki çeşit balık. Ya ben, bir aynı gün tabii ki yenmez ama e, iki kez yemek olsun hem de dedim. Böyle bir de bunu aldık. Nasıl pişireceğim <laughs> konusunda hiçbir fikrim yok. Balık konusu şeyinde çünkü e, çok seven de birileri değiliz. Balığı severim de pişirmesini sevmem. Hazır yemeği <laughs> severim. Ee, o bakalım hangisi güzel olacak bilmiyorum. Deneyeceğim. Muhtemelen fırında pişecek bunlar. Ee, Güzel bir tarif bulup belki onun da videosu gelir. E, alış, minik alışverişim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum bırakırsanız, düşüncelerini benim düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız e, çok çok memnun olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.